Yer Antalya, Kemer Açıkları. 1990'lı yıllarda dalış yapan bir ekip tesadüfen su altında delik deşik olmuş devasa bir savaş gemisiyle karşılaştı. 10 yıla yakın bir süre bu batıkla ilgili araştırmalar yapıldı ve anlaşıldı ki bu batıkta Türk milletinin unuttuğu bir kahraman yatıyordu. İşte biri uçak gemisi olmak üzere 200'e yakın savaş gemisini batıran Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul'un hikayesi. Mustafa Ertuğrul 1893 yılında o zamanlarda hala Osmanlı toprağı olan Girit Adası'nda dünyaya geldi. Selanik Lisesi'nde okudu. Sonrasında ise İstanbul'a gelerek Harp Okulu'na girdi ve buradan topçu subayı olarak mezun oldu. Hemen akabinde 7 düvelin üzerimize yüklendiği Çanakkale Savaşı patlak verdi. Mustafa Ertuğrul Çanakkale cephesinde 27. Alay'da görev yapmış ve burada bir düşman uçağı düşürerek komutanlarının aklında iyi bir yer etmişti. Düşman Çanakkale'yi geçememiş ancak Çanakkale Boğazı'na dayanan onca gemi Akdeniz'e dağılmıştı. Bu gemiler Ege'den Mısır sahillerine kadar Osmanlı kıyılarında terör estirmekte ve Akdeniz kıyı şeridini top atışlarıyla dövmekteydiler. Denizlerdeki hakimiyeti tamamen kaybetmiş olan Osmanlı Devleti'nin ise bu duruma karşı koyabilecek tek bir gemisi dahi bulunmuyordu. Çaresizlikten üretilen bir çareyle bizzat Liman von Sanders tarafından Mustafa Ertuğrul'a Antalya'ya gitmesi ve bu kıyı hattını koruması emri verilmişti. Bu görev içinse kendisine sadece 4 adet 7.7'lik Alman yapımı dağ topu verilebilmişti. Antalya'ya gönderilmesinin coğrafi bir nedeni vardı. Kaş ilçesinin hemen 4 kilometre ötesinde bulunan Meis Adası düşmanlar tarafından üs olarak kullanılıyor. İngiliz ve Fransız gemileri sık sık buradaki limana gelip rahatça demir atıyorlardı. Mustafa Ertuğrul bölgeye geldiğinde Türk topraklarının sadece 4 kilometre ötesinde gözle görülür, topla vurulur bir mesafede bütün azameti ve özgüveniyle Meis'e demirlemiş bir uçak gemisiyle karşılaştı. Bu 114 metre uzunluğundaki uçak gemisi İngiltere'nin Akdeniz'de bulunan filosunun amiral gemisi Ben My Cree'di. Dilimizdeki anlamıyla kalbimin kadını gibi zarif bir isme sahip olan bu devasa gemi aslında 1907 yılında lüks bir yolcu gemisi olarak inşa edilmiş, yıllarca İrlanda-İngiltere arasında yolcu taşımacılığında kullanılmıştı. Birinci Dünya Savaşı başlayınca gemi Kraliyet Donanması'na dahil edildi ve savaş gemisi olarak tekrar düzenlendi. Ben My Cree bir uçak gemisiydi. Fakat günümüzden farklı olarak o dönemlerde uçaklar geminin üstünden havalanmaz, bir vinç yardımıyla denize indirilir ve denizden havalanırdı.
O dönemin teknoloji harikası bu ölüm makinesi, Türklere gözdağı verircesine sere serpe Meis limanında duruyordu. Mustafa Ertuğrul bu şansı kaçırmak istemedi. Arazi dağlık ve çalılıktı. Buna rağmen düşmana gözükmemek için sadece geceleri ilerleyerek topları sarp kayalıkların üzerinde haftalarca omuzlarda taşıyıp burun tarafına geldiler. 8 Ocak 1917, saat 14.10. Hemen ateşe başladık. İlk grubun bir mermisi gemiye isabet etti. Müteakip grubun 3 mermisi birden geminin kıç tarafındaki uçak hangarına düşerek müthiş bir yangın çıkardı. Benzin deposuna isabet ettiğini sonradan öğrendiğimiz mermilerimizden çıkan yangın o derece çabuk büyüdü ki gemi baş toplarını bize çevirdiği halde ateş etmeye imkan bulamadı. Koca gemi karşımızda homurdanarak yanıyor, yavaş yavaş yaralı başını denize sokuyordu. İngiliz uçak gemisi Ben My Cree 36 dakikada suyun dibini boylamıştı. Bu, tarihte batırılan ilk uçak gemisiydi. Düşmanlar bu büyük kaybın acısını çıkarmak için Antalya sahillerine Paris 2 ve Alexandra isimli iki büyük Fransız savaş gemisi göndermiş. Bu iki gemi Antalya'da bulunan 4 büyük un fabrikasını, postaneyi ve Antalya Gureba Hastanesi'ni bombalayarak havaya uçurmuştu. Mustafa Ertuğrul, bölgede volta atan Fransızları avlamak için Kemer Limanı'nın açıklarına yelkenli bir kayık bağlayarak beklemeye koyuldu. Saat 11.15'te Fransızların Paris 2 ve Alexandra gemileri limandaki yelkenlimizi görünce yönlerini limana çevirdiler. Ağır ağır gelerek Paris 2 tam limanın ortasına, Alexandra da hemen mevzimizin önündeki yarığın dibine gelip durdular. Fransızlar yemi yutmuştu. Mustafa Ertuğrul tabyasına Paris 2'yi hedef göstererek bir kez daha ateş emri verdi. Ateş! Attığımız ilk 4 atımın 3'ü denize düştü, biri isabet etti. Daha sonradan öğrendiğime göre bu atım doğrudan geminin makine dairesine girmiş ve makineyi sakatlayarak geminin seyrine engel olmuş. Takip eden seri ateşimizde atımlarımızın onda 8'i gemiye değiyordu. Geminin kıç kısmındaki top karşılık vermeye çalıştı ama derhal susturuldu. Her iki bordasından çıkardığı sisle kendini gizlemeye ve ancak 100 metre kadar açılmaya muvaffak olabilmişse de ateşimizle ezildiğinden takatsiz kalmıştı. Attığımız 145 atımdan 110'u gemiye değdi. 18 dakika süren bu mücadelenin sonunda cephaneliği de infilak etti. Gemi alabora olarak battı.
Tüm bunlar olurken Alexandra büyük bir korkuyla açığa doğru kaçmıştı. O vakitten sonra Alexandra bir daha eskisi gibi özgüvenle kıyıya yanaşmıyor, Türk topçularının menziline girmiyordu. Lakin Mustafa Ertuğrul'un ilginç bir planı daha vardı. Antalya civarında bölge çok dağlık ve engebeli olduğu için askerlere kumanya ve erzak küçük yelkenli kayıklarla denizden dağıtılırdı. Fransız ve İngiliz gemileri de bu Türk kayıklarına rastladığında kayığa el koyarlar ve Osmanlı askerlerine gidecek yiyeceklerle ziyafet çekerlerdi. Bu olay bölgede pek çok kez yaşandığı için Mustafa Ertuğrul yiyecek dağıtan yelkenli kayıklardan birinin alt tarafına 75 kilogram ağırlığında dinamit döşetti. Dinamitlerin üstüne ise ancak bir vinç yardımıyla kaldırılabilecek şekilde portakallarla dolu kasalar koydurdu. Patlayıcıları bu kasalardan birine fünye ile bağlayarak dinamit dolu kayığı iki askerle beraber denize saldı. Görünürde iki Osmanlı askeri koylardaki diğer askerlere portakal dağıtıyordu. Alexandra bir süre sonra ufukta görünmeye başladı. Kayıktaki iki Türk askeri rollerini muhteşem bir şekilde oynayarak sanki yakalanmışlar gibi denize atlayıp kıyıya yüzdüler. Alexandra portakal dolu kayığı kendine bağlayarak ona adanmış bir kurbanmışçasına açığa götürdü. Kayık geminin tam ortasına doğru yanaştırılıp portakal sandıkları bir vinç yardımıyla kaldırılmaya başlanmıştı ki, kruvazörün su kesiminde koca bir yarık açılmış, aylardan beri sahillerimizi haraca kesen bu canavarın böğrü Türk yumruğuyla delinmişti. Akdeniz'in mavi suları üstünde yanüstü devrilmişti. Güvertedekilerin hemen hepsi ölmüştü. Kruvazör yardım talebine bile imkan bulamadan gömüldü gitti. Birinci Dünya Savaşı sonuna kadar Mustafa Ertuğrul Antalya civarında biri uçak gemisi olmak üzere 200'e yakın irili ufaklı savaş gemisi batırdı. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasıyla Anadolu işgale başlanıp bütün mühimmat ve silahlara el konulurken bölgede görevlendirilen İngiliz komutan Mustafa Ertuğrul'un batırdığı uçak gemisi Ben My Cree'nin kaptanı Charles Rumney Sampson gösterdiği kahramanlıktan dolayı bu bataryanın toplarını almak şerefe aykırıdır diyerek Mustafa Ertuğrul'un bataryasına dokunmadı. Böylelikle Mustafa Ertuğrul, Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı Kurtuluş Savaşı'na bu toplarla katılmış ve bu dört top Kurtuluş mücadelemizin ilk topçu birliğini oluşturmuştur. Mustafa Ertuğrul Yunan'a karşı mücadele verirken Aydın'da ağır şekilde yaralanarak gazi olmuştur.
Vatan kurtarıldıktan sonra bizzat Atatürk kendisini Antalya'da ziyaret etmiş, Mustafa Kemal, "Bunlar unutulur gider, sen anılarını muhakkak yaz" diye rica etmesi üzerine bu hatıralarını kaleme almıştır. Gerçekten de söz uçar yazı kalırmış. Mustafa Ertuğrul hatıralarını hiçbir yerde yayınlamayıp ailesine bırakmış, 5 Kasım 1968 yılında Antalya'da hayata veda etmişti. Ve aradan geçen onlarca yıl sonra yaşananların hepsi unutulup gitmişti. Ta ki 1990'lı yıllara kadar. Sualtı dalışı yapan bir ekip Kemer açıklarında devasa bir savaş gemisi batığı keşfetti. Geminin üzerindeki Paris yazısı hala okunabiliyordu. Olayın gizemini çözense 10 yıla yakın bir süre bu batığın sırrını araştıran sualtı araştırmacısı ve yazar Mustafa Aydemir oldu. Mustafa Aydemir'in üstün çabaları sayesinde Mustafa Ertuğrul'un hiç yayınlanmayan hatıralarına ulaşıldı ve bu hatıralar İngiliz ve Fransız arşivleriyle karşılaştırılarak batırdığı gemiler bir bir doğrulandı. Mustafa Aydemir bu hatıraları derleyerek ülkemize "Ben bir Türk zabitiyim, Batıktan Çıkan Kahraman" isimli bu kitabı ve en önemlisi Mustafa Ertuğrul gibi unutulmak üzere olan bir kahramanı kazandırdı. Yeryüzünün şahit olduğu bütün savaşlarda her Türk subayının hayatı, tarihi süsleyen ve büyük ulusun göğsünü kabartan destanlarla doludur. Her biri bir destana konu olabilecek bu şanlı öykülerin ne yazık ki binde biri bile ne kuvvetli bir kalemin icazı ne de kudretli bir fırçanın tasviriyle tespit edilmiş değildir. Bu, Türk'ün övünmesini bilmediğinden değil, övünmeyi sevmediğindendir. O, yarattığı harikaları yalnız bir vazife olarak yapar ve onu mütevazi bir şekilde sır olarak saklamaktan zevk alır. Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul.